Evet birader, nasıl bir şey yapıyoruz? Saçlar nasıl olacak?
Şimdi hocam ben bir sahne gösterisi için bir saç tasarımı istiyorum.
Saç tasarımı için geldiysen burası doğru adres.
Ama sahne gösterisi için. Yani en doğru adres burası dediler.
Bir saniye, bir saniye. Sahne gösterisi derken nasıl bir şey? Şarkı mı söylüyorsun?
Yok, şarkı söylemiyorum.
Ha böyle saçlar falan uzun bir böyle ciks olunca ben dedim ki yani böyle şarkıcı falan mısın, sanatçı mısın?
Yok, stand-up gösterisi için.
Aa, komedyensin sen.
Evet.
Çok iyi ya. O zaman Almanca gösteri yapacaksın.
Yok, Almanca değil. Almanca konuşunca çok komik olmuyorum. Daha çok böyle acınası bir halde oluyorum ama Türkçe'de daha iyiyim yani.
Abi bir saniye. Almanya'da yaşıyorsun ve Türkçe stand-up gösterisi yapacaksın.
Aynen öyle.
Süper ya. Tek kişilik gösteri muhteşem bir şey.
Tek değil, çift kişilik gösteri.
Kim? Kimle yapıyorsun? Nasıl çift kişilik? Çift kişilik gösteri, stand-up gösterisi olur mu ya?
Gösterinin adı zaten Çift Çekirdek.
Aa. Hiç mantıklı değil. Çift kişilik, çift çekirdeği.
Çift Çekirdek ve tanıyorsundur muhakkak Mustafa Sarıtaş'la birlikte yapacağız gösteriyi.
Mustafa Sarıtaş. Yo, ben tanımıyorum Mustafa Sarıtaş.
Nasıl ya?
Yok, tanımıyorum.
Mustafa Sarıtaş.
Adını ilk defa duydum.
YouTube kanalı var, böyle çok iyi tiplemeler yapıyor, taklitler yapıyor. Kendi kendine böyle tipler çıkarıyor.
İşte kendi kendine yapıyor. Bence o yüzden izlenmiyordur o kesin.
Yok, çok izleniyor.
<laughs>
Mesela Sedat Peker taklidi yapıyor. Müthiş izleniyor.
Ya bırak Allah'ını seversen, benden daha iyi yapıyor olamaz ya. Kıymetli kardeşlerim, şimdi sana çok güzel bir saç yapacağım. Ama bu saçı çok beğeneceksin. <laughs> Yani yapıyor mu, böyle bir şey yapıyor mu yani?
Çok benziyor. Gerçekten izlemediğine emin misin?
Yok, alakası yok. Hiç hiç. Bir şey söyleyeyim mi? Yani taklitler asıllarını yaşatır. Ben karşıyım. Taklitçileri hiç sevmem hayatım boyunca. Hiç hayatımda böyle görmek istemediğim tipler onlar. Hiç sevmem.
Allah Allah. Şey yapıyor.
Ne yapıyor başka? Kim bu arkadaş ya? Merak ettim.
Mesela şey yapıyor. Bu Gurbetçi Ertuğrul diye bir tipi var. Mesela o çok tutuyor yani.
Ha, gurbetçi derken bu Almanya'da yaşayan, bu Almanca aksanı olan tipler.
Evet, evet, aynen.
Ya burada sana nasıl bir şey yapayım ya? Saçını istersen böyle aşağıdan yukarıya natürel bir şey, natürel yapayım mı sana? He? Böyle mi konuşuyor mesela, böyle bir şey mi?
Abi gerçekten Mustafa Sarıtaş'ı tanımadığına emin misin?
Hayır, hayır, alakası yok. Bak yolda görsem tanımam. Ama sahneye çıkacak dedin, sahnede görsem yok, tanımam.
Ya mesela Nihat Hatipoğlu yapıyor. Nihat Hoca'yı.
O bizim Nihat Hoca.
Evet, Nihat Hatipoğlu iyi yapıyor yani.
Efendim şimdi size bir tane önemli bir hadise anlatacağım. Günün birinde bir tane müşterim gelmişti. Benim dükkanıma saçlarını tıraş ettirmek istemişti.
Sonra ben fazla konuşunca bana dedi ki ya kef tıraşı. Böyle mi konuşuyor? Bu şekilde mi anlatıyor?
Yani bir şey soracağım ya. Kasım ve Aralık aylarında Cuma günleri müsait misin?
Ben her zaman müsaitim de ne için yani?
Yani açıkçası şöyle, hani Mustafa Sarıtaş'ı değil de acaba seni mi monte etsek gösteriye? Çünkü onun yapabildiği bütün tiplemeleri yapıyorsun aşağı yukarı gördüğüm kadarıyla.
Yok, fazlası var bende. Fazlası var.
Fazlası da vardır.
Eksiği yok.
Bir de aynı zamanda kuaförsün yani.
Tabii tabii bende var ya ne acayip böyle müşteri şakaları var. Ne hikayeler birikti bende.
İşte ben de onu diyorum.
Acayip ya.
Sende çok tip vardır.
Çıkalım. Beraber çıkalım sahneye.
Yani
Sat. Mustafa Sarıtaş'ı sat.
satarım, satarım. Para bile vermeseler olur. Çünkü neden Mustafa Sarıtaş? Çünkü gösterinin adı Çift Çekirdek. İkinci bir kişiye ihtiyaç vardı.
Ha.
Elimizde de o vardı. Kıramadım da. Böyle sürekli böyle kırayım mı?
Kır. Kır, acıma. Bak. Sana bir şey söyleyeyim mi?
Kırıklar için bir şey var mı sizde?
Kırıklar için senin saçına bir şey yapılamaz.
Kırıklar için.
Üzgünüm.
Heh.
Yani çaresizsin şu anda.
Anladım. Tamam ama
Çare sen değilsin. Yanlış anlama. Çaresizsiniz değil, çaresizsin.
çare sarıdır zaten.
Yapılacak bir şey yok.
Yani onda yapacak bir şey yok da.
Tabii tabii.
Şimdi şöyle.
Yani şöyle söyleyeyim. Hani bana çok komik bir saç yap, sahnede iyi gitsin desen hani bu çıkardı ortaya.
Ha, kendinden komik.
Kendinden komik.
Tamam o zaman Kasım ve Aralık aylarında her cuma bizim gösteriler var. O zaman seni ekliyorum.
Geliyor. Beni yaz. Beni yaz.
Bak ama garanti olması lazım.
Yaz beni yaz.
Yoksa Tarkan'la görüşeceğim.
Kesin bak. Tarkan tavsiye etmiyorum.
Niye ya?
Birincisi çok komik bir adam değil. Benim müşterim bu arada. Sürekli gelir. Saçını ben tabii Almanya konseri olduğundan hep bana geliyor.
Ciddi mi ya?
İkincisi Tarkan sahneye çıkarsa fiyat artar. Tarkan çıkar, fiyat artar. Kartal kalkar, dal sarkar. Dal sarkar, kartal kalkar. O yüzden hiç tavsiye etmiyorum.
Bu espriler yok ama değil mi yani?
Olmaz mı? Daha iyi, daha iyileri var.
Bunu yapmayacağız.
Sana bir kim esprisi yapayım mı? Kuzey Kore lideri kim esprisi?
Kim esprisi mi?
Evet. Kim yapıyor espriyi? Ben yapıyorum. Ama ne esprisi yapıyorum? Kim esprisi yapıyorum. Yapayım mı?
Nasıl bir şey? Yap.
Bak şimdi. Kuzey Kore lideri kim? Elini cebine atarsa mesela ne denir bu durum için, nasıl bir ifade kullanılır? Ne dememiz lazım?
Şimdi bana açık ve net söyle, dürüst ol. Gerçekten Mustafa...
Hayır, önce
Bir dakika. Ya ben araya soruyla girdim ama gerçekten Mustafa Sarıtaş'ı tanımıyor musun?
hiç yolda görsem tanımam.
Gerçekten Mustafa Sarıtaş'ın videosunu izlemiyor musun?
Hayatımda bir kere olsun Mustafa Sarıtaş'ın ne Ümmet Hoca videosu, ne Sedat Peker videosu, efendim ne gurbetçi videosu, ne Nihat Hoca videosu, ne küfürbaz adam, hiçbir troll video, hiçbir şey izlemedim. Bilmem. Kanalı nasıl bir şeydir, siyasi videolar mı, politik mi, hiçbir şey haberim yok.
Peki. Tamam peki devam et espriye.
Evet. Kuzey Kore lideri kim elini cebine atarsa bu durumu en iyi hangi cümle ifade eder? Nasıl söyleriz bunu? Söyleyeyim mi? Kimin eli kimin cebinde?
Kimin eli kimin cebinde?
<laughs> Belli değil.
Ah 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 çok komik.
Bu şakalarım böyle.
Neden gülmedim biliyor musun şakana?
Neden?
Komik olmadığı için değil.
Neden?
Çünkü ben bu şakayı biliyorum.
Nereden biliyorsun?
Mustafa Sarıtaş'ın son videosunda.
Ha.
Çalmış, benden çalmış. Benden çalmış çünkü neden biliyor musun? Şimdi bu berber ortamında muhabbetler çabuk yayılıyor. Ben kendi müşterilerimle bu şakaları yapıyorum. O onu anlatıyor, o onu anlatıyor derken Mustafa Sarıtaş duymuş bir şekilde şey yapmış.
Yani bana pek güven vermedin ya.
Gösteriler ne zaman demiştin?
Yani bu seni çok ilgilendirmiyor. Ben yine Mustafa Sarıtaş'la yoluma devam edeyim. Onca yıllık arkadaşım yani.
Satmıyorsun yani.
Nasıl satabilirim ya? Adamın esprilerini bana yapıyorsun 2 saattir. Benim esprilerimi de başkalarına yapacaksın o zaman.
Kesin.
Yani sen müşterilerinden alıp müşterilerine satıyorsun. Bildiğin komisyonculuk yapıyorsun burada.
Kralını yaparım.
O yüzden ben Mustafa Sarıtaş'la devam edeyim gösterilere.
Mustafa Sarıtaş diyor ve bakalım. Anladım. Peki gösteriler yine de merak ettim. Belki gelirim hani şakalarınızı alıp müşterilerime anlatmak için.
Tamam.
Ne zaman çıkacaksınız sahneye?
Tamam. İlk olarak Stuttgart'ta sahneye çıkacağız.
Stuttgart ne zaman?
4 Kasım'da.
4 Kasım Stuttgart diyor. Evet, sonra?
Sonra her hafta Cuma günü başka başka şehirlerde, Köln'de, Münih'te, Hamburg'da.
Kasım ve Aralık aylarında her cuma.
Evet.
Aa, çok iyi.
Turne yapacağız.
Akılda kalıcı bir şey ya.
Evet.
Kasım, Aralık her cuma. Kasım, Aralık her cuma.
Evet. Tabii şimdi tek tek isimleri, tarihleri saymak biraz...
Ama Almanya'nın birçok şehrinde var.
Evet. Şimdi merak edenler olabilir. Keşke karşımızda şurada bir tane aynanın yerine bir kamera koysaydık.
Ah. Ah.
Şey yapardık.
Ya bir şey söyleyeyim mi?
Videonun açıklamalar kısmına tarihleri bırakıyoruz. Biletleri alacağınız linki de bırakıyoruz. Tıklayıp biletleri alabilirsiniz. Hangi şehirde gösteri var görebilirsiniz derdik. Şuraya bir tane bu kadar ayna koyacağına bir tane de kamera koysaydın yani.
Şimdi kardeşim bak, bu benim işim değil ama sen madem böyle bir tanıtım yapmak istiyorsun, niye düşünmedin bunu?
Tanıtım için gelmedim ben. Saç için geldim.
Ha, tamam işte hani madem böyle bir tanıtım düşünüyorsun, neden buraya bir kamera getirmedin onu söylüyorum. Yani neyse. Neyse, önemli değil. Ben anlatırım, benim çevrem çok geniş.
Tamam.
Kulaktan kulağa duyulur. Bütün Almanya duyar.
İnşallah.
Bu arada sana çok müşteri getiririm ben.
Tamam, ben de sana müşteri getiririm.
İzleyici. Karşılıklı.
Karşılıklı.
Bu arada saçları kazıtalım mı? Olmaz çünkü bu saçlar. Bu saçlar olmaz. Bu saçla yaşanmaz. Nasıl yaşadım bugüne kadar anlamıyorum. Yani çok değişik bir şey.
Yani böyle yaşamaya
Yani merinos koyunlar gibi böyle ne bileyim kıvırcık kıvırcık.
genel olarak müşterilere tavrınız böyle fakir böyle samimi, dobra.
Genelde samimi. Çok samimiyiz. Dobrayız, o yüzden severler beni.
Neyse. Tamam, benim saçlarım böyle kalsın ya. Ben böyle yaşamaya alıştım yani.
Okey. Öyle mi?
Evet.
Tamam. Gösterilerde başarılar diliyorum.
Teşekkürler, sağ ol.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Hadi yap bakalım, <laughs> gösterini yapabiliyorsun.
Hadi. <laughs>